Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Konuşmama geçmeden önce cezaevlerinde rehin olarak tutulan eski eş genel başkanlarımızı, milletvekillerimizi, belediye eş başkanlarımızı, parti yöneticilerimizi, üye üyelerimizi ve tüm siyasi tutsakları buradan selamlıyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gerek basında gerekse tarafımıza bir bizzat iletilen cezaevindeki sorunlar ve hak ihlallerini meclis kürsüsünde sizinle paylaşmak istiyorum. Bilindiği gibi cezaevindeki tecrit ve hak ihlalleri, tutukların sağlığa erişim hakkı, ağır hasta olmalarına rağmen hala içeride tutuluyor olmaları, hastane sevklerin geç yapılması, kalabalık koğuşlar, revirlerde her zaman tutuk, doktorların olmaması, ısıtılmayan ve havalandırmayan koğuşlar, burada tutuklu bulunan arkadaşların bana ilettikleri birkaç sorundur. Bu sorunlar pandemi döneminde sözde güvenlik politikaları kapsamında daha da artmıştır. Cezaevinde top, top, cezaevlerinde toplamda bin altı yüz dört hasta tutuklu bulunmakta ve bunların altı yüz beşini ağır hastalar oluşturmaktadır. En son cezaevlerinden bir arkadaşın on beş on bir iki bin bir tarihinde bana göndermiş olduğu mektubu olduğu gibi okuyorum. Hasta olduğu, olduğumdan dolayı revir doktorunu beni hastane, devlet hastaneye sevk etti. sıfır dokuz on bir iki bin yirmi bir günü hastaneye gitmek için jandarmanın bizi alacağı salonda hazır bulundum. Jandarma üst araması yaparken yeni bir uygulama dayattı. Çıkardığım ayakkabıyı kendisi araması gerekirken bana aratmak istedi. Yani ayağımdaki, ayağımdan çıkardığım kendi ayakkabımı kendim yoklayacak, içinde sakıncalı, sakladığım sakıncalı bir şey var mı diye kendim bakacaktım. Bu garip uygulamayı kabul etmedim. Kendi üzerimi ben nasıl arayayım? Böyle tuhaf uygulama olur mu? Bu sizin göreviniz. Kendiniz bakmalısınız dedim. Israrla ıs-, demem, ba-, bakmalısın dedim. Israrıma rağmen ya ararsın ya da seni hastaneye götürmeyiz dediler. Ben de bu haksız uygulamayı kabul etmedim ve koğuşuma dönmek zorunda kaldım. Yanımda bulunan başka bir arkadaşım da vardı. O da aynı uygulamaya maruz kaldı. Mecburen o da koğuşuna geri dönmek zorunda kaldı. Bunun keyfiyet olduğu, hukuk ve insan onuruyla bağdaşmadığı çok açıktır.
Hiçbir güvenlik görevlisi kişiyi kendin üstünü kendin ara demez. Ama burada bu uygulama var. Ve buna itiraz ettiğimizde de hastaneye götürülmüyor, tedavi olmamız engellenip mağdur ediliyoruz. Aynı zamanda hastane gidişlerinde son zamanlarda son zamanlarda adı altında aynı zamanda hastaneye gidişlerde son zamanlarda arama adı altında ağız içine bakılmaktadır. Hastane ve avukat gidiş gelişlerinde ağız içine bakılmaktadır. Bu, bu onur kırıcı bir yaklaşım olduğu için hasta olan birçok arkadaşımız bu uygulamayı protesto edip hastaneye gitmemektedirler. Arkadaşlarımız tedavi alamadıkları için hastalıkları doğal olarak daha da ağırlaşmaktadır. Yine cezaevlerinde telefonla ailelerimizle Kürtçe konuşmamıza müsaade edilmiyor diyerek cezaevindeki hak ihlallerini dile getirmişlerdir. Yine aynı şekilde TUAYDER Derneğimizden aldığımız bilgiler doğrultusunda durumu çok ağır olan ve defalarca Adalet Bakanlığı'na tahliyeleri için müracaat edilen ve hiçbir şekilde bir sonuç alınmayan hasta tutsakların sorunu var. Örneğin Adli Tıp Kurumu'nda tek başına kalamaz raporu verdiği yüzde doksan sekiz engeli olduğu halde tek başına hücrede tutulmaktadır. Son olarak birkaç kez basına yansıyan Mehmet Emin Özkan seksen üç yaşında olup beş kez kalp krizi geçirmiş, dört kez de anjiyo olmuş, yüzde seksen yedi engeli raporu oldu, olmasına rağmen cezaevinde tutulmaktadır. Kendisi şu an Covid on dokuz hastası olup yoğun bakımda yatmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Siirt vekili olduğum Siirt ile ilgili birkaç konuya değinmek istiyorum. iki bin on altı yılında açılan bir davada gizli tanık beyanı esas alan Siirt Ağır Ceza Mahkemesi on bir yurttaşı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası vermiş. Evet, gizli tanık beyanına dayanarak on bir yurttaşa ağırlaştırılmış müebbet ceza verilmiş. Ayrıca on sekiz
Tamamlayalım lütfen.
Ayrıca on sekiz yurttaşa ise beşi çocuk olmak üzere on beş ile yirmi beş yıl arası hapis cezası verilmiş. Aralarında müebbet alan Mübarek Ulu'nun beyin tümör, beyin tümörü tespit edilmiş, beş kez beyin operasyonu geçirmiş, cilt kanseri olup yüzde elli bir engelli raporu olmasına rağmen ağırlaştırılmış müebbet ceza verilmiş. Sayın Başkan, diğer bir konu ise otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçiminde seçilerek göreve gelen ancak on beş Mayıs iki bin yirmi tarihinde Siirt, Kurtulma ve Baykan'ın belediye eş başkanlarımıza hukuksuz bir şekilde gaspçı kayyumlar atanmışlardır. Siirt belediye eş başkanlarımız, yine Kurtalan Belediye eş başkanımız, Baykan Belediye eş başkanlarımız ne ile suçladıklarını bilmedi, bile bilmedikleri halde beş, bir buçuk yıla yakın ev hapsinde tutulmaktadır. Belediye eş başkanlarımız şu anda ne, ne kadar, şu ana kadar ne iddianame hazırlanmış ne de mahkemeye çıkarılmış.
Teşekkür ediyoruz Sayın Taş.
Söz sırası.